Arkadaşlar merhaba, ben Emre Bozkurt. Bugün sizler için yeni bir video çekeceğim. Ama videoya başlamadan önce birkaç açıklamada bulunmak istiyorum arkadaşlar. Çok yoğun sayıda arkadaş isteği gelmeye başladı. Arkadaşlar, arkadaş olarak eklemek istiyorsun yani bir derdiniz varsa ekleyin gerçekten. Çünkü sohbette olamıyorum ben arkadaş. Olduğum zaman yaklaşık olarak aynı anda on on beş kişi yazmaya başlıyor. Ben de size yardımcı olamıyorum bu şekilde. Çünkü hepiniz aynı anda yetişemiyorum. Ama elimden geldiğince hepinizle sohbet etmeye çalıştım arkadaşlar. Dün konuşanlar bilir. Neyse. Arkadaşlar dün video geç yüklendi. Neden geç yüklendi? Çünkü sekiz, yaklaşık olarak sekiz kırk beşti sanırım. O dakikadaydı. Çünkü uzun olduğu için geç yükleniyor arkadaşlar. Çok beklettim, özür dilerim bu konuda. Zaten direkt Eskişehir'den gelir gelmez çektim arkadaşlar. Çok yorgundum. Neyse. Dün bir çocuk bana şey yazdı. Abi yeni video ne zaman yükleniyor? Amına koyayım çok sıkıldım. Abi beş yaşında bir çocuk nasıl koyuyor ya? Ya yemin ediyorum ben beş yaşındayken araba, böyle arabamız vardı bizim. Oyuncak arabalarımız vardı. Halıda sürerdik onları. Bilenler bilir. Evden çıkmazdık zaten biz beş yaşında. Evde araba sürerdik falan. Annemizin böyle eteğinden tutar gezerdik. Elinden tutardık falan. Ama şimdiki devir çok değişmiş arkadaşlar. Koyan koyana. Ya yakında üç yaşında yeğenim var, o da koyacak diye çok korkuyorum yani. Videoları falan onlardan uzak tutmaya çalışıyorum. Emre abi sen koyuyorsun ben de koyacağım abi. Senin gibi olacağım falan diyenler var. Arkadaşlar bu videoları çekmemdeki amaç, ha biz burada bir aile gibi olduk. Sizi kırmıyorum arkadaşlar. Ben videoların devamını çekmeye çalışıyorum. Sizden yoğun talep geliyor. Çok çok da sağ olun arkadaşlar. Yani iyi hallerinizi belli ediyorsunuz. Ama lütfen şeyden, sohbetten çok şey yapmayın arkadaşlar. Yazmamaya çalışın. Bir derdiniz varsa mesaj atın. Ben size döneceğim arkadaşlar. Emin olun hepinize dönmeye çalışıyorum. Dönmeye çalışıyorum deyince hemen a-, avazaların aklı kaymaya başladı. Lütfen aklınız fesat olmasın. Hepinize döneceğim ben. Arkadaşlar bugün işleyeceğim konular, konular demeyeyim de konu Türk dizileri. Şöyle bir başlık hazırladım ben arkadaşlar. Şöyle. Birkaç tane dizi ismi var. Yaklaşık olarak yedi tane. Ben buraya başlıkları aldım arkadaşlar. Tek tek açıklamaya çalışacağım. Yani dizide ne oldu, ne olup ne bitiyor. Mesela ilk baş Kavak Yelleri yazmışım buraya. Kavak Yelleri. Arkadaşlar ben bu diziyi izliyordum ilk başlarda. Efe falan. Yani Efe vardı. Sonra Aslı falan var. Deniz vardı. Bunların ortam on numara güzeldi yani. O lisede olduğu yıllar. Sonra Almanya'dan birisi geliyordu. Bu tabi o zamanlar kaşardı. Şimdi düzeldi bayağı sanırım. Biz dizinin en kaşarını o sanardık arkadaşlar. En kaşar Aslı çıktı. Aslı ilk baş Deniz'e yavşıyordu. Sonra Efe'ye yavşadı. Sonra Sarp Apak vardı. O geldi. Ona yavşadı. Sonra Efe öldü amına koyayım. Dirildi. Sonra Sarp'tan gitti ona gitti. Yok mavi gözmüş, şöyleymiş, böyleymiş. Ulan Aslı birine ver kurtul amına koyayım artık ya. Yani her gün birine vereceğini birine ver abi. Tamam artık biz evlenelim kurtulalım ya. Ya çok yavşak bir kız.
Diziyi izlemeyin bence. Ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani tam bir orospu şey, piç ilişkisini anlatan bir şey. İnsan kankasına kayar mı? Ha, yoklukta kayabilir. Orası ayrı mı? Neyse şaka lan şaka. Arka Sokaklar. Arka Sokaklar arkadaşlar, bu diziyi ben pek izlemiyorum. Ama denk geldikçe arada böyle geçerken reklamlarda falan bakıyorum. Abi adamlar yaklaşık olarak bugüne kadar üç yüz tane kesin operasyon yapmıştır. Abi hiç mi insan ölmez? Ya biraz şöyle mantıklı diziler yapın abi. Bence ya konuları güzel gerçekten. İnsanlara mesela bir şey anlatıyor yani böyle yapmayın falan diye. Ha, sonuçlarını da gösteriyor. Ama biraz saçma olmuş. Amına koyayım iki yüz elli tane adam böyle üç birle tarıyor. C S oynayanlar bilir bunu, üç birle tarıyorlar abi. Hiç kimseye denk gelmiyor. Bunlar amına koyayım bir çıkıyorlar buradan atlılar gibi çat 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 diye gidiyorlar böyle yürüyor. Adamlar şeyin arkasında böyle taşların falan arkasında, kutuların arkasında. Bizimkiler böyle mesela Mesut Komiser çıkarttırır böyle şeyi. Magnum'u pat yapar amına koyayım, pat yapar, hepsi gider zaten. Çok saçma oluyor. Ben olsam bunu da izlemezdim. Onu izleme, bunu izleme. Ne izleyeceğiz lan biz amına koyayım demeyin. Şimdi geleceğim ben oraya. Fatma Gül'ün suçu ne? Arkadaşlar Fatma Gül'e yaklaşık olarak üç ya da dört kişi giriyor sanırım. Sonra Fatma Gül'e giren denize giriyor. Denize giriyor derken deniz kız ismi değil yani denize giriyor yüzmeye. Ayılmaya çalışıyorlar sanırım. Tam hatırlamıyorum. Ben bu dizileri izlemiyorum arkadaşlar. Araştırma yaptım, oradan biliyorum. Bir de Fatma Gül'ün yengesi var biliyorsunuz, Yavşan teki. Çok kötü bir kadınmış sanırım. Arkadaşlar onun şeyini de gördüm ben. Şeyini gördüm derken yani dekoltesini gördüm. Yaklaşık olarak şöyle bir dekolte giyiyor. Hani o karının memeleri dile gelse artık şöyle söyleyecek Fatma Gül'ün yengesine. Oğlum artık bizi içeri al amına koyayım, çok üşüdük ya. Ne bu dekolte fantezisi amına koyayım. Al artık içeri ya, donduk ya. Sikeceğim ona buna memeni göstermekten. Neyse. Sırada öyle bir geçer zamanki var. Ben bu diziyi arkadaşlar her hafta izliyorum. Kaçırmam. Gerçekleri de anlatıyor gerçekten. Evet, biraz şey oldu. Gerçekleri de anlatıyor gerçekten falan. Ali Kaptan var. Ali Kaptan yavşan teki. Yurt dışına gidiyor. Orada bir tane Karolin buluyor. Karolin de işte sarı marı, hafif taş. Ama çok cadının teki. İbnenin önde gideni bunların ikisi. Yani Türkiye'de orospuluk ve ya şey pezevenklik bir şey olsa, yarışması olsa Ali Kaptan'la Karolin katılsa kesin birinci olur arkadaşlar. Yani oranlar mesela Ali Kaptan'a bir nokta sıfır beş verirler amına koyayım. Diğerlerine mesela atıyorum en yakın rakibine on sıfır sıfır verir. Burada da iddia oynayanlar bilir zaten. Çifte şansa falan gerek yok arkadaşlar. Ali Kaptan alır. Sonra şey var. Mete falan, Osman, anneleri. Bunlar karşı balkondan da bir tane kadın çıktı şimdi ne yapıyor bu diye bakar falan, cam açık. Neyse ben anlatmaya devam edeyim beyler.
Şimdi Mete, kızlar Mete'nin hayranı olmaya başlamış. Benim dikkatimi bu çekti yani. Ha Mete iyi de bir çocuk. Ha kıskandığım falan sanmasın kızlar. Ha bana ne bundan? Justin Bieber'ı seveceğinize Mete'yi sevin arkadaşlar. Benim, benim için daha iyi olur yani. Elin gavurunu. En azından yani aynı şehirdeki insanı seviyoruz. Justin Bieber nerede? Amerika'da sanırım. Amerika'ya gidip de onunla mı yatacaksınız? Neyse. Konuyu pek dağıtmayalım. Devam edelim. Kurtlar Vadisi. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Kurtlar Vadisi gerçekten güzel bir diziydi. İlk başlarda ben yani kaçırmazdım böyle. Çakır'ın falan olduğu dönemler acayip süper bir diziydi. Millet böyle artık böyle kalp hastaları artık böyle böyle izliyordu yani diziyi. Böyle kalbi duracak diye kravatları falan çekerlerdi böyle amına koyayım. Sonra neyse bunu diziyi izliyorlar arkadaşlar. Ertesi gün bir bakıyorsun. Dizi genelde perşembe günü çıkardı. Hatırlayanlar bilir. Perşembe günü Kurtlar Vadisi'ni izliyorlar abi. Cuma günü milletin yürüyüşü değişiyor. Böyle yürümeye başlıyorlar. Hatta bunun şeyleri falan çıktı böyle. Okulda çeteler kurmaya falan başladılar. Saçma sapan bir ton şey. Şu anda da çok saç, saçmalamaya başladı arkadaşlar. Artık yani ne bileyim, insanlar Kurtlar Vadisi'ni izlerken zevk almıyor. Ondan sonra şeye geçeyim. Hanımın Çiftliği. Eğer zengin koca bulmak isteyen kızlar varsa beni şimdi çok iyi dinlesin. Şimdi Serap Hanım diye birisi var. Bu köyde yaşıyor. Sonra başka birisinin zengin yani köyün sahibi sahibiydi sanırım. Onu şey yapıyor. Onunla evleniyor. Kız, erkekler sevgiliniz varsa sakın şeyi sevgilinize izletmeyin bu diziyi. Vallahi amınıza kor. Zengin birini bulduğu zaman hemen gider. Sakın izletmeyin. Küçük Sırlar. Küçük Sırlar. Bunu izleyen çok sanırım. Ama ben izlemiyorum çünkü saçma. Liseye gidiyorlardı sanırım onlar. Liseye giden çocuklar hepsinin altında bir spor araba falan. Amına koyayım bir milyarlık telefon. İş adamlarının böyle zengin züppelerin şeyi, hayatını anlatan bir dizi. Abi o kadar aç insanımız var. Yani mesela en azından yani diziyle gerçek hayatı bağdaştırmamaya çalışıyorum ama siz hiç o şeyde dizide bir fakire yardım eden bir şeyi gördünüz mü yani? Birisini gördünüz mü? Dizi başlıyor, kızlar şöyle. Aa hayatım chat. Keşke burada olsa da bana koysa. Vay amına koyayım ne saçma şeydir ya. Bir tane eskiden Acemi Cadı'da oynayan kız var. O zaten tam bir orospu. Herkesin kuyusunu kazmaya başlamış. Ben arkadaşlar dizilerden Öyle Bir Geçer Zamanki ve T R T birde Sakarya Fırat var. Onu izliyorum. Reklam olmasın ama yani ben şahsen izlediğim diziler bunlar. Kaçırmam. Sakarya Fırat ne zaman çıkıyor? Çarşamba çıkıyor arkadaşlar. Salı günü de Öyle Bir Geçer Zamanki çıkıyor. Onu biliyorsunuzdur artık. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dizi seçimi gerçekten önemli. Yani insanlara bir şeyler kazandırabilir gerçekten güzel diziler.
Yani bu videoyu beğendiyseniz beğenin, altına yorumunuzu yapın, iyi ya da kötü, ama yavşak yavşak yorumlar yapmayın. Zaten bu yorumları yapanlar arkadaşlar sayfadan atıyorum, bir daha yorum yapamıyorlar. Sonra beni neden banladın falan demeyin. Biz burada zaten bir aile gibi olduk arkadaşlar. Yani benim çektiğim videolar da bir dizi niteliğinde olmaya başladı artık. Seri seriye bağladık. Bu da serinin devamı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yardımcı olmuşumdur. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Umarım siz de beni seviyorsunuzdur. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.